İsa nerede? Burada bir yerdedir. Tanrı'nın oğlu! Neredesin? Nerede?
Burada bir yerdedir.
Baba, senin isteğine uygunsa bu acı dolu kaseyi benden uzaklaştır. Yine de benim değil, senin istediğin olsun.
İstediğin kadar dua et İsa. Tanrı'nın iradesine karşı verdiğim savaşta yegane oğlunun ölümüyle zaferimi ilan edeceğim.
Nerede bu? Nerede?
Hadi acele edin. Her tarafa
Burada bir yerde olmalı. İsa!
Bulmalıyız.
Her yere bakın. Onu bulmalıyız.
Hadi, hadi.
Her yere hadi.
Evet.
Nerede acaba? Nereye kayboldu?
Her yere
bakın hadi.
Yahuda, neden buradasın?
Ve tapınak muhafızları.
Aradığınız kişi kimdir?
Nasıralı İsa.
Evet, hangisi o?
Kulak ver bana Yahuda. Başladığımız işi bitir. Onlara işareti ver. Eh.
Yahuda, İnsanoğluna bir öpücükle mi ihanet ediyorsun?
Demek o sensin.
O benim.
Seni almalarına izin vermeyeceğiz.
Kılıcını kınına geri koy Petrus. Babanın bana verdiği kaseden içmeyeyim mi?
Ama efendim...
Olacaklara izin verin. Niçin bir haydutmuşum gibi kılıç ve sopalarla geldiniz? Her gün tapınakta sizinle birlikteydim. Bana elinizi sürmediniz. Ama şimdi sizin vaktinizdir. Karanlığın egemen olduğu saattir.
Vaazlarını duruşma gününe sakla.
Hadi, hadi, yürü.
Yürü, Yürü dedim sana.
Hadi yürü.
Cezanı bul da aklın başına gelsin.
Yuhanna.
Meryem.
Oğluma ne olacak şimdi?
Tüm zamanlar için, bütün dünya için, sözü sonsuzca diri, süper kitap.
Ama bunu hiç söylememiştin.
Evet söyledim Chris. En az üç kez dinlemiyorsun.
İsterseniz yaptığınız konuşmaları dinletebilirim.
Giz, yardım etme. Aa, anne, Stan amca çok sıkıcı.
O senin amcan şehre bir geceliğine geldi ve bizimle yemek yemek için sabırsızlanıyor. Her şey yeterince açık sanırım.
Ama bu gece Patlayan Kulaklar grubunun konseri var. Bu yılın en büyük konseri olacak.
Ve sen kaçırmak zorundasın.
Ama bu yaptığın çok büyük bir haksızlık.
Seninle konuşurken arkanı dönüp gitme delikanlı.
Merhaba Chris, ne haber?
Joy, buna inanmayacaksın. Ne zaman plan yapsam annem mutlaka bir şeyler buluyor ve sonra...
Christopher Quantum, bu davranış şeklinizi konuşacağız sizinle ve hemen şimdi.
Da, süper kitap. Hayır.
Bu hiç iyi değil.
Neler oluyor?
Hey, güzel kostüm anne.
Neler oluyor?
Güçlü ol ve cesaretini yitirme. Sakın korkma ve telaşa kapılma.
Kim söyledi bunu?
Sakin ol anne. Bu süper kitap bizi zamanda geçmişe götürüyor.
Ne? Sen neden bahsediyorsun? Bunu daha önce yapmış gibi konuşuyorsun.
Tabii, defalarca. Süper kitap bize bir şey göstermek istediğinde hop oradayız.
Ama hep sağ salim geri döneriz.
Üstelik ben burada sizi korurken endişelenmeniz için hiçbir neden yok.
<laughs>
Geri çekilin. Sizi uyarıyorum.
Şunu kesecek misin Giz?
Neredeyiz biz?
Algılayıcılarım gösteriyor ki İsa'nın doğumundan otuz yıl sonrasındayız. Mevkimiz ise Yeruşalim.
Biri bana neler olduğunu açıklar mı lütfen?
İsa'yı tutukladılar. Mesih'i.
Bu olanlara inanamıyorum.
Biliyorum. İsa'nın yaptığı tek şey sevgiyi öğretmekti.
İnanamıyorum derken buna, yani burada olduğuma.
Zamanı geldi. Hadi açılın, çekilin. Çekil.
İsa'yı Vali Pilatus'a götürüyoruz.
Benimle gelin çabuk. Hadi.
Bu taraftan anne. Aa, anne. Anne.
Ah, Chris! Neredesin? Chris! Ah, Chris! Ah, Chris!
Aradığın kişi kim?
Oğlum. Onu kaybettim.
Ben de öyle. Ama ben benimkinin yerini biliyorum.
Tutukladıkları adam İsa. Senin oğlun mu?
Evet. Ben Meryem'im.
Onu neden tutukladılar?
Sen Yahudilerin kralı mısın?
Bunu kendiliğinden mi soruyorsun? Yoksa başkaları mı sana söyledi?
Seni bana kendi ulusun ve başkâhinlerin teslim etti. Ne yaptın?
Benim krallığım bu dünyadan değildir.
Demek ki bir kralsın.
Kral olduğumu sen söylüyorsun. Açıkçası ben gerçeğe tanıklık etmek için doğdum. Bunun için dünyaya geldim. Doğrudan yana olan herkes benim söylediklerimin gerçek olduğunu anlar.
Gerçek nedir? Onu alın ve kırbaçlayın.
Annemi hiçbir yerde göremiyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Bizi korumaktan söz eden sen değil miydin ha?
Kesinlikle. Ama bunu başka bir yerde yapsam daha iyi olur diye düşündüm.
Selam ey Yahudilerin kralı.
İstersem seni salıvermeye yetkim olduğunu biliyor musun? Ya da seni çarmıha germeye?
Bu yetki sana gökten verilmeseydi, benim üzerimde hiçbir yetkin olmazdı.
Onu dışarı getirin. Yeruşalim halkı! İşte o adam! Yani kralınızı çarmıha mı gereyim istiyorsunuz?
Hayır, lütfen yapamazsınız.
Çarmıha gel! Çarmıha gel!
Sezar'dan başka kralımız yok. Cezasını çeksin.
Yaşamaya hakkı yok.
Lütfen durun.
Anne!
Chris!
Çarmıha gelin.
İyi misin?
Cezasını bulmalı.
Bu insanlara ne olmuş böyle?
Bu adamın kanından ben sorumlu değilim. Bu işe siz bakın.
Biliyor musun, annem hiçbir şey söylemedi. Belki artık bana kızgın değildir.
Konuşan bir kitap seni iki bin yıl önceye, dünyanın bir ucuna götürüyor. Az daha öfkeli bir kalabalığın arasında ezilecektin. Emin ol, tek derdin bu konu olurdu.
Haklısın, mahvoldum. Anne, biraz konuşabilir miyiz?
Endişelenmeyin Bayan Kuantum. Gözüm üzerinde olacak.
Anne, diyorum ki bu olanlar çok tuhaf biliyorum. Ve ben sadece... Merak etme, Süper Kitap bizi buradan alıp eve götürecek. Söz veriyorum, güvende olacağız.
Chris, Meryem oğlunu kaybetmek üzere. Bu bir annenin başına gelebilecek en kötü şey. Onu böyle bırakmayacağım.
Ama anne, asıl demek istediğim...
İşte evdeki tavrın da aynen buydu Chris. Neden kendinden başka kimse umurunda değilmiş gibi davranıyorsun?
Anne, ben... Yuhanna, elimizden gelen bir şey olmalı.
Bu iş kontrolümüzden çıktı. Ah, İsa bunu biliyordu ve anlayabilmemiz için uğraştı. Ama ben anlayamamıştım. Bugüne kadar.
Gitmeliyiz. Başladı.
Nasıl bilebiliyor?
Çünkü o annesi.
Yuhanna. Sonunda seni buldum.
Bu Mecdelli Meryem. O da İsa'nın izleyicilerinden biri.
Oğlum nerede?
Onu Golgota'ya götürdüler. Acele etmeliyiz.
Pilatus yazdırdığı suç yaftasını herkes görsün istedi.
O tabelada ne yazıyor?
İbranice, Yunanca ve Latince Nasıralı İsa, Yahudilerin kralı yazıyor.
Baba, onları bağışla. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Hayır. Hayır.
Anne, işte oğlun. Yuhanna, işte annen.
Bugünden sonra ona her zaman özenle bakacağım. Kendi annemmiş gibi.
Susadım.
Ona su verin.
Biraz ekşi şarabım var.
Artık tamamlandı.
O gerçekten de Tanrı'nın oğluydu.
Buraya geleli üç gün oluyor. Süper Kitap bizi neden eve götürmüyor?
Belki de süper kitabın görmemizi istediği bir şey daha vardır.
Yuhanna, onu gördüm. O yaşıyor.
Ne yaşıyor mu?
Nasıl yani?
Meryem, bu nasıl olabilir?
E, kimi gördü ki?
Burada kalın.
Söyle, tam olarak ne gördün?
Uyuyamadım. Mezarına gittim.
Kadın, neden ağlıyorsun?
Rabbin bedenini mezardan almışlar. Nereye koyduklarını da bilmiyoruz.
Niçin ağlıyorsun? Kimi arıyorsun?
Eğer onu sen götürdüysen nereye koyduğunu söyle de ben de gidip alayım onu.
Meryem.
İsa.
Bana dokunma. Çünkü daha babamın yanına çıkmadım. Kardeşlerime git ve onlara söyle. Benim babamın ve sizin babanızın, benim Tanrımın ve sizin Tanrınızın yanına çıkıyorum. Git ve kardeşlerime Celile'ye gitmelerini söyle. Beni orada görecekler.
Meryem! Meryem! İsa dirildi. Mezarı boş. Yıllarca onun mesajını duymuştuk. Şimdi gözümüzle gördük. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun.
Şimdi anlıyorum.
Nezaketin için teşekkür ederim Phoebe. Tanrı seni korusun, sana ve oğluna iyi baksın. Annene çok iyi bak.
Bakacağım.
Diğerlerini bulmalıyız.
Evet, gördüklerimizi anlatalım.
Ha, millet, gitme zamanı geldi.
Vay canına. Evdeyiz. Ama
Anlaşılan tam olarak aynı ana döndük. Annem diyor ki...
Seninle konuşurken arkanı dönüp gitme delikanlı. Christopher Quantum.
Chris, sanırım annen hiçbir şey hatırlamıyor.
Bu davranış şeklini konuşacağız seninle hemen şimdi.
anne, özür dilerim. Hatalıydım.
Aa, nasıl anlayamadım.
Kesinlikle haddimi aştım. Anne, benim için neler yaptığını biliyorum. Ama çoğu kez bilmiyormuş gibi davranıyorum. Son zamanlarda asıl neyin önemli olduğunu anlamaya başladım. O yüzden seninle, babamla ve Stan amcamla kalmamı istiyorsan sorun değil. En azından elimden bu kadarı gelir.
Oo. Aa, güzel.
Şimdi Joe ile beraber ödevlerimi yapacağım ama söz veriyorum yemeğe yetişirim.
Ah, Tanrı aşkına bu çocuğa neler oldu böyle?
İsa Mesih çarmıhta öldün ve dirildin bizim için. Şimdi günahlarımı affet kurtarıcım, Rabbim ve arkadaşım ol. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. İsa Mesih çarmıhta öldün ve dirildin bizim için. Şimdi günahlarımı affet kurtarıcım, Rabbim ve arkadaşım ol. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama Yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile. Senin için yaşayayım. Hayatımı değiştir, yenile. Senin için yaşamama yardım et. Hayal etsen sen ve ben neler olur tarihte gezerken. Yükseklerde uçarken gizemde olsa olduğu gibi görürüz. Bilgelik çok açık, duyacak kulağı olana. Zamanlar için, bütün dünya için bu hikaye sonsuza kadar parlıyor ve Tanrı sevgisiyle bu sözü sana veriyor. Yola çıkalım, harikalar görelim hepimiz için. Maceralar var, sözü sonsuzca diri. Süper kitap.